Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah usikum bi takvallahi ve ta'atih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bela men esleme vecehehu lillahi ve huve muhsinun felehu ecruhu inde rabbih ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah ketebel ihsane ala kulli şey. Muhterem Müslüman kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Kim ihsan üzere Allah'a kulluk ederse Rabbi onu mükafatlandıracaktır. Onlar asla korkmayacak ve üzülmeyeceklerdir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah her şeyin en güzel şekilde yapılmasını emretmiştir. Aziz Müslümanlar, mümini mümin yapan hasletlerden biri de ihsan bilincidir. İhsanın özü kamil bir iman sahibi olmaktır. Cenab-ı Hakk'ın kainatı yoktan var ettiğine ve yönettiğine iman etmek, kullarına karşı cömert olduğuna gönülden inanmaktır. Rabbimizi herkesten ve her şeyden daha çok sevmektir. Rehber olarak Kur'an'ı, örnek olarak Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi ölçü alarak İslam'ın İslam'ın hayat veren ilkelerini samimiyetle kabul etmektir. Gönül hanemizi tevhidle inşa etmek, ruhumuzun sekinetini Allah'ı zikirde aramaktır. Kıymetli Müslümanlar, ihsanın başı ibadette ihlası kuşanmaktır. Yalnızca Allah'a ibadet etmek ve sadece ondan yardım dilemektir. İhsan aynı zamanda güzel ahlaka sahip olmaktır. Doğruluk ve dürüstlükten ayrılmamak, Rabbimizin yarattığı her varlığa iyilikte bulunmaktır. Nihayetinde ihsan, müminin mesleğini en güzel şekilde yapması, işini hakkıyla yerine getirmesi, görevine sadakatle bağlı kalmasıdır. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde El-ihsanu en ta'budallaha keenneke tarah fe in lem tekun tarahu fe innehu yarak. İhsan, Allah'ı görür gibi kulluk etmek, etmendir. Sen onu görmesen de o seni görmektedir.
Hadis-i şerifte ifade edildiği gibi ihsan, yalnızca Allah'a kul olmak, her an Allah'ı görüyormuş gibi yaşamaktır. İhsan bilinciyle yaşayan mümin namazını kendine miraç kılar. Zekatıyla kazancını manevi kirlerden arındırır. Malını bereketlendirir. Kardeşliğini pekiştirir. Orucuyla kendisini kötülüklerden korur. Bedenini ve ruhunu şifaya kavuşturur. İhsan bilincini kuşanan mümin nezaket sahibidir. Kimseyi incitmez, güvenilirdir, emanete ihanet etmez, kul ve kamu hakkına tevessül etmez. Takva sahibidir. Yalan ve iftiraya, gıybet ve dedikoduya, kin ve hasede hayatında asla yer vermez. Aziz Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Evet, ihsan sahibi olmak, halk içinde hak ile beraber olmaktır. Sorumluluk sahibi bir ebeveyn, vefakar bir eş, hayırlı bir evlat, iyi bir komşu olabilmektir. Akrabayı gözetmek, mazluma el uzatmak, yetime kol kanat germektir. İhsan sahibi olmak, huzurun ve kardeşliğin teminatıdır. Herkesin canını, malını ve onurunu dokunulmaz bilmek, şiddete asla meyletmemektir. İhsan sahibi olmak, ticarette kimseyi aldatmamak, stok ve kara borsacılık yapmamaktır. Bir malı insafsızca, vicdansızca değerinden fazlaya satarak veya kiraya vererek insanları mağdur etmemek, fırsatçılık yapmamaktır. Rızkı helalinden kazanıp helal olana harcamaktır. Kıymetli müminler, Rabbinizin mağfiretine, genişliği göklerle yer arası kadar olan ve takva sahipleri için hazırlanmış bulunan cennete koşun emri ilahisine uyarak Ramazan'ın rahmet ve bereket ikliminden istifade edelim. Rabbimizin lütfedeceği, lütfettiği nimetleri bizler de ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle paylaşmaya devam edelim. Rabbimizin mağfiretine mazhar olmak için af yolunu tutalım. Kulluğun zirvesi olan ihsan bilinciyle dünyamızı güzelleştirip ahiretimizi mamur kılalım. Değerli Müslümanlar, ne hazindir ki yine bir Ramazan ayında selam ve barış yurdu Kudüs bir çatışma yeri haline getirilmek isteniyor. Miracın ilk durağı Mescid-i Aksa'nın kutsiyeti ve dokunulmazlığı hiçe sayılıyor.
Müslümanların öz vatanlarında, kendi camilerinde ibadet etmeleri engelleniyor. Ancak bilinmelidir ki Kudüs herhangi bir toprak parçası değildir. Kudüs İslam yurdudur. Darüsselam'dır. Tarih boyunca tüm dinlerin varlığını özgürce devam ettirdiği insanlığın ortak mirasıdır. Mescid-i Aksa sadece Filistinlilerin değil, bütün Müslümanların harimi ismetidir. Tarih boyunca zalimin karşısında mazlumun yanında yer alan aziz milletimiz dün olduğu gibi bugün de yarın da Mescid-i Aksa'nın yanında olmaya devam edecektir inşallah. Kudüs'ü Müslümanlar Hazreti Osman, Hazreti Ömer radıyallahu anhu döneminde fethediyorlar. Daha sonra tekrar Müslümanların elinden Hristiyanlar Haçlı ordular tarafından alınıyor ve seksen yıl gibi bir süre Haçlıların elinde kalıyor. Daha sonra Salahaddin Eyyubi tarafından tekrar Kudüs fethediliyor. Sonra silsileyle en son Osmanlı Devleti'nin elinde kalıyor ve şimdi tutsak inşallah tekrar hürriyetini bekliyor. Burayla yetinelim. Kâle aleyhissalatu vesselam Ettâibu minezzenbi kemâ lâ zenbe leh. Günahından tövbe eden günah işlememiş gibidir. Ekulu kavli hâzâ estağfirullah li ve lekum. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala Muhammed ve ala âli Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala âli Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Varda Allahümme an saadetina Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve anis sahabeti ecma'in ve anit tabi'in ve tabi'in bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ansur İslam vel muslimin, Allahümme ansur men nasara din ve khuzul men khazala muslimin. Allahümme ansur muslimin fi kulli enha'il alem. Allahümme demmir el kefrete vel müşrikin. Allahümme ansur İslam vel muslimin. Allahümme ansur muslimin fi Allahümme ansur muslimin fi kulli enha'il alem. Allahümme demmir el kefrete vel müşrikin. Allahümme اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allahu Teala adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, fenalığı, azgını ve çirkin işleri yasaklar. Tutasınız diye söz buyurur.
Allahu Ekber.